Bismillahirrahmanirrahim. Malumunuz birçok Orta Doğu ülkesindeki idareler İngiltere ve Fransa'nın uygun gördüğü şekilde teşekkül etmişlerdi ve yönetimlerinde dikta ve junta rejimleri hakimdi. Bizde her 10 yılda yapılan askeri darbelerin kalıcı şekilleri şeklinde düşünülebilir. Suriye'de de öyleydi ama zulüm devam etmedi, ömrünü doldurdu. Şimdi de yeni bir başlangıç fırsatı var. Her yeni gün herkese bir yeni alemin kapısıdır. Bundan sonra komşumuz için ve şavirhum fil emr ve emruhum şura beynehum emir ve esaslarına uygun şura ve istişare, hak ve hukuk temelli bir idare olsun temenni ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ihtilaf-ı ümmeti rahmetün mealindeki hadis-i şerifinin unutulmamasını, farklılıklardaki zenginliğin kıymetinin bilinmesini ümit ediyoruz. Adaletli, çoğulcu, zamanın ve istikbalin ihtiyacına cevap verebilecek bir idarenin sarahaten ve zımnen ve ilmen dört mezhepten istihracı mümkün olduğuna inanıyoruz. Evet, hürriyetin en geniş şekli cumhuriyettir. Fakat mecellede bir düstur var. Tebeddüle esma ile hakaik tebeddül etmez. Yani bir şeyin ismini değiştirerek gerçekleri değiştiremezsiniz. Onların beklentisine, değerlerine göre bir şeyler yapılması lazım. Zira halka rağmen halk için olmazdı ve olamadı. Esed gitti. Fakat yeni bir fırkanın istibdadından ibaret bir şey tesis edilmesin. Hulefai Raşidin hem halife hem reis-i cumhur idiler. Sıddık Ekber radıyallahu anh aşere-i mübeşşereye ve sahabe-i kirama elbette reis-i cumhur hükmünde idi. Fakat manasız isim ve resim değil. Belki hakiki adaleti ve hürriyet-i şer'iyeyi taşıyan manay dindar cumhuriyetin reisi idiler. Her hükümette muhalifler bulunur. Asayişe, emniyete ilişmemek şartıyla herkes vicdanıyla, kalbiyle kabul ettiği bir metodu, bir fikri ile mesul olmaz. Öyleyse kardeşlerimiz için adalet ve meşveret ve kanunda inhisar kuvvet temenni ediyoruz. Bunlar İslamiyet'in, fıtratın gereği. Ahkamda Avrupa'ya dilencilik etmeye ihtiyaç yok ve şimale müteveccihen namaz kılmak gerekmiyor. Ama kuvvet kanunda olmalı. Yoksa istibdat tevzi olunmuş olur. Öyleyse hukuk devleti tesis etmek mühim. Başkası acından ölsün bana ne denilmesin. Bir gemide veya bir hanede 9 masum ile bir cani varsa o gemiyi gark ve o haneyi ihrak etmeye çalışmanın ne derece zulüm olduğu unutulmasın. Şahısların hukuku, kul hakkı muhafaza edilsin. Batı'nın çok geç ulaştığı hukukun temel prensiplerinden biri olan suçların ferdiliği, suçların şahsiliği ilkesi Kur'an'da ve la teziru vaziretin vizra uhra nasıl kat'isiyle ders verilmiş. Birisinin hatasıyla başkası mesul olamaz. Kardeşi de olsa, aşireti ve taifesi de olsa, partisi de olsa o cinayete şerik, ortak sayılmaz. Olsa olsa o cinayete bir nevi tarafgirlikle yalnız manevi günahkar olup ahirette mesul olur, dünyada değil.
Eğer bu kanun esası çabuk düstur esası yapılmazsa sıkıntılar çözülemez, yaralar sarılamaz. Komşumuz için çoğulcu, meşverete dayalı bir devlet anlayışını ümit ediyoruz. Yani isim ve resim merasime değil, bizzat uygulamaya bakıyoruz. Suriye'de ömrünü dolduran Cumhuriyet maskesi altında totaliter rejim vardı. Yerine gelecek sistemin halkın değerlerine, beklentilerine göre icraatta bulunmasını, halka değer vermesini, halkın değerlerine hürmet etmesini ümit ediyoruz. Vatandaşların yeni, gelişmiş bir rejim modeli altında ancak halkın inançları doğrultusunda yaşamalarına destek olacak, müsaade edecek bir rejim olmasını ümit ediyoruz. Yoksa istibdad-ı mutlaka cumhuriyet namı vermekle vaziyet yine kemale gitmez. Suriye halkı yıllarca cebri keyfi küfriye kanun ismini takmakla hükümeti işgal eden rejimden bizar olmuş. Esed rejimi maalesef hakimiyet-i İslamiye'ye ve millete ve vatana ecnebi hesabına darbeler vurmuş. Artık Suriye'de sistem adalet, meşveret ve kanunda inhisar kuvvet esaslarına göre tesis edilsin. Merhametsiz iki düsturdan sakınılsın. Neydi onlar? Hükümetin selameti ve asayişin devamı için eşhas feda edilir. Yine gaddarane bir düstur olan milletin selameti için her şey feda edilir. Bu iki zalimane kaideden uzak durmak lazım ve elzem. Evet, Suriye özgür olsun, hür olsun, hürriyet olsun. Zaten hürriyet budur ki kanunu adalet ve tedipten başka hiç kimse kimseye tahakküm etmesin. Herkesin hukuku mahfuz kalsın. Herkes harekat-ı meşruasında şahane serbest olsun, hür olsun. Zaten hürriyet imanın hassasıdır. Zira rabıtayı iman ile sultanı kainata hizmetkar olan adam başkasına tezellül ile tenezzül etmeye ve başkasının tahakküm ve istibdadı altına girmeye o adamın izzet ve şehamet imaniyesi bırakmadığı gibi başkasının hürriyet ve hukukuna tecavüz etmeyi dahi o adamın şefkat-i imaniyesi bırakmaz. Yeter ki kamil bir mümin olsun. Bir başka ifadeyle hürriyet budur ki kanunu adalet ve tedipten başka hiç kimse kimseye tahakküm etmesin, herkesin hukuku mahfuz kalsın, herkes harekatı meşruasında şahane serbest olsun. Gerçek Müslüman demek Allah'a imanı ile dayanak noktasını sığınacağı melceği bulduğu için başkasının tahakküm ve istibdadı altına kolay kolay girmiyor. Yine Allah'ın emirleriyle, Resulünün dersleriyle merhameti ve hakkaniyeti inkişaf ettiğinden başkasının hürriyet ve hukukuna da tecavüz etmemeye dikkat ediyor. Asr-ı Saadet'ten günümüze nice örnekleri var bu hassasiyetin. Adalet-i mahza ile adalet-i izafiyenin izahı şu: Men gatele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekeenneme gatelen nas cemi'a ayetinin manayı işaresiyle bir masumun hakkı Bütün halk için dahi iptal edilmez. Bir fert dahi umumun selameti için feda edilmez. Cenab-ı Hakk'ın nazarı merhametinde hak haktır. Küçüğüne büyüğüne bakılmaz. Küçük büyük için iptal edilmez. Bir cemaatin selameti için bir ferdin rızası bulunmadan hayatı ve hakkı feda edilmez. Hamiyet namına rızasıyla olsa o başka meseledir. Demek en küçük bir hakkın bile çiğnenmemesi öncelikli esastır. Adalet-i mahzay Kur'aniye bir masumun hayatını ve kanını hatta umum beşer için de olsa heder etmez. İkisi nazar-ı kudrette bir olduğu gibi nazar-ı adalette de birdir. Adalet-i izafiye ise küllün selameti için cüzü feda eder. Cemaat için ferdin hakkını nazara almaz. Ehven-ü şer diye bir nevi adalet-i izafiyeyi yapmaya çalışır. Fakat adalet-i mahza kabili tatbik ise adaleti izafiyeye gidilmez, gidilse zulümdür. Evet, her bir mümin ilahi kelimetullah ile mükelleftir. Ve bu zamanda bunun en büyük sebebi maddeten terakki etmektir. Fen ve sanayide hızla ilerlemektir. Zira ecnebiler fünun ve sanayi silahıyla bizi istibdad-ı manevileri altında eziyorlar. Biz de fen ve sanat silahıyla ilahi kelimetullah'ın en müthiş düşmanı olan cehil ve fakr ve ihtilaf-ı efkarla mücadele etmemiz gerekiyor. Hülasa-i kelam, ey ehl-i hak olan ehl-i sünnet ve cemaat ve ey Âl-i Beyt'in muhabbetini meslek ittihaz eden Aleviler diye o Suriye'deki kardeşlerimize hitap etmek istiyoruz. Çabuk bu manasız ve hakikatsız, haksız, zararlı olan niza aranızdan kaldırınız. Yoksa şimdiki kuvvetli bir surette hükmeyleyen zındıka cereyanı birinizi diğeri aleyhine alet edip ezmesinde istimal edecek. Bunu mağlup ettikten sonra o aleti de kıracak. Siz ehli tevhid olduğunuzdan uhuvveti ve ittihadı emreden yüzer esaslı rabıtayı kutsiye mabeyninizde aranızda varken iftirakı iktiza eden, ayrılığı iktiza eden cüz'i meseleleri bırakmak elzemdir. Sizlere dua ediyoruz. Kalın sağlıcakla.